Merhabalar sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve Tekken yedi serimizin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
This lead sent me on a journey through countless
Araştırdığım belgeler, sayısız belgeler macerası içerisinde sonunda tek bir paragrafta bir isme ulaştım.
until I finally found her name in a single paragraph, Kazumi Hachijo.
Kazumi Hachijo.
There was no mention of what kind of life she and Heihachi had led together.
Bu kadının Heihachi ile birlikte nasıl bir hayat geçirdiğine dair elimde bir bulgu yok, hiçbir fikrim yok.
But it confirmed that Heihachi was Kazuya's father and Kazumi his mother.
Ama şunu onaylayabiliyoruz ki Kazuya'nın annesi Kazumi, babası ise Heihachi'ydi.
That's when I realized something.
O sırada bir şey fark ettim. Bunu öğrendiğim anda şok geçirdim.
The year Heihachi seized control of Jinpachi established the Zaibatsu was the same year his wife Kazumi had died.
Heihachi'nin Jinpachi'den Zaibatsu şirketinin kontrolünü ele geçirdiği yıl, aynı yıl Kazumi'nin yani karısının öldüğü, oğlu Kazuya'nın ise büyük yaralar, ölümcül yaralar alarak bir uçurumdan aşağı düştüğü yıldı, düşürüldüğü yıldı.
Kazuya's cliff.
Bunların anlamı neydi? Yani Heihachi'nin Zaibatsu şirketini ele geçirdiği yıl hem karısının ölüm yılı hem de oğlunun bir uçurumdan aşağı atıldığı yıl olması bir tesadüf müydü? Ölümcül yaralar aldığı yıl olması tesadüf müydü? Belki de Kazuya haklıydı. Heihachi hakikaten karısını öldürmüştü. O yüzden Kazuya babasına sürekli sen benim annemi öldürdün diyordu. Kim bilir? Göreceğiz dostlarım. Tekrar ve tekrar hoş geldiniz.
We have a handle on Heihachi Mishima.
Heihachi Mishima'nın hareketleriyle alakalı elimizde bilgiler var.
Judging
Görünüşe göre Jin Kazama'yı araştırıyor efendim. Onun peşinde. Demek ki Jin'in peşinde ha? Ön hazırlıkları hızlandırın.
作戦の準備を急がせろ。
Bu baba oğlu arasında büyük, arasında büyük şeyler olacak. Kazuya büyük geliyor hocam. Kazuya büyük geliyor. Söyleyeyim. Altıncı bölüm. Uyanış.
Frustration had become part of my
Umutsuzluk ve yıkım benim hayatımın bir parçası haline gel olmaya başlamıştı. Ve sonunda bir adamla tanıştım restoranda.
Eventually, I ran into a guy in the restaurant. His eyes burned with almost ungodly,
Gözleri haksız bir savaşın ruhunun alev ateşiyle yanıyordu.
and he looked at me as though he could see the darkest depths.
Ve bana bakıp sanki ruhumun en karanlık sırlarını görüyormuş gibi hissediyordum.
So, you're the one who's been looking into the Mishima Zaibatsu affairs,
Demek Mishima Zaibatsu'nun olaylarını irdeleyen gazeteci sensin dedi bana.
he said before making his way to the exit.
Ve çıkışa doğru ilerledi.
The way he stared at me from the door let me know that he wanted me to follow
Kapıda durdu, bana baktı. Ve sanki onu takip etmemi istiyormuşumu ima etti.
him. Hypnotized, I walked slowly toward him.
Hipnotize olmuştum. Arkasından ilerledim.
As we left the restaurant, he formally introduced himself.
Restorandan ayrıldık ve kendisini bana tanıttı.
His name was Lee Chaolan.
Adı Lee Chaolan'dı. Bu gazeteci abimizin olayı ne olacak hayırlısı. Anam lan ablacım. E, mükemmel.
助けた恩を蹴りで返すとは、と んだ子じゃない。
Uyanmışsın. Ama seni kurtaran kişiye böyle davranmaman gerek bence.
助けた。
Benim kurtarıcım mı? Anam kafası yok lan. Ne yapıyorum ben burada?
私はなぜここに。
Kızım sen robot ne? Android misin sen ya?
記 憶システムがまだ 正常でないようだ。
Görünüşe göre hafızan hala zarar görmüş durumda.
不審者を確認。
Tehdit algılandı. Yok edin. Anam. Ama bunu bu şekilde yapmamalıyız. Hakikaten bak. Bunu bu şekilde yapmamalıyız.
Allah'a şarjını bitiririm. Komple sökerim vücudunu. Söker söker takar, takarlar burada. Hop! Küt bebiş. Yat yere kırmayayım kemiğini. Henüz işim bitmedi. Akıllanmayacağım mı yavrum sen? Sen akıllanmayacağım mı yavrum? Seni illa ağzını burnunu kıralım mı? Anam. La bir de roket atıyor bak. Ne mikimesi lan? Anam hayır. Lan kadın zekasıyla kafasıyla dövdü bizi ya. Bununla baş edebileceğini mi zannediyorsun? Al bakalım. Hoppa. Uhu! Akıllı ol olduğun yerde tüm mazotunu, benzin, akünü aktırırım. Ne varsa aktırırım içinde. Sıvı olan ne varsa aktırırım. Bozarım robotluğunu. Sistemi resetlememiz lazım. Kim olduğumu belki de hatırlıyorsundur ha?
あ、まさかあなたは
Ah sen... Sensin o.
変な社長さんのリー。
Korkunç C E O'sun sen. Lee. Lee miydi neyse. Ben Lee Cho olan. Daha az korkunç lütfen. Korkunçtan daha iyisiyim ben. Hani daha güzelim.
でも、なぜあなたが。
Ben ne yapıyorum peki burada? Neler oldu?
私は一体。
Görünüşe göre buradan gitmemiz gerekiyor. Allah Allah. Bir robot eksikti. Kapı komple çıkıyor vücut ya.
I already knew about Lee Chao
Ben Lee Chaolan'ın şirketi hakkında zaten bir şeyler biliyordum. Menekşe sistemi.
famous for its humanoid research and brilliance in field of ergonomics.
Ergonomi alanında insanlık üzerine araştırmalar, hani insani araştırmalar yapan ve bununla da ön plana çıkmış bir şirket.
As a child, Lee had been adopted by Heihachi Mishima.
Lee, Heihachi Mishima tarafından çocukken evlatlık edilmişti ve Kazuya'nın G şirketiyle alan, olan ilgisini biliyordu.
And once Heihachi in the ring. I listened intently, expecting his new breakthrough.
Hatta onunla bir keresinde ringde bile karşılaşmıştı. Onu dikkatlice dinledim. Yeni buluşunu bekliyordum.
Lee's knowledge went beyond that of any article I had
Yeni buluş hakkında bir şeyler söylemesini. Çünkü onun bilgisi benim okuduğum her türlü makaleden çok daha üstündü.
What he said next, though, unsettled me.
Ve ardından söylediği şey benim kafamı karıştırdı. Şeytanlara inanır mısın?
He continued.
Ve devam etti. Her şey Kazuya'ya geri dönüyor. Mishima ailesinin bir üyesi olarak o ailenin laneti Kazuya'nın, Kazuya'nın kanlarında dolaşıyor.
Şimdi bir şeyler hatırlıyor musun?
何 か思い出した。君がここに来た理由も、君が一緒に
Neden buraya geldin? Neden benim gibi bir centilmen senin yanında?
思い出せ。
マス ターと風間仁の命令である男の人と戦ったことは覚えてるんです。
Beyefendi senin yanında. Jin Kazama'nın emirleri doğrultusunda bir adamla savaştığımı, dövüştüğümü hatırlıyorum.
たくさんの戦いをしてきたことも。でもその人がどんな人だったかは。
Ardından hani ne kadar zorlarsam zorlayayım hiçbir şey hatırlayamıyorum. O savaş dışında hiçbir şey hatırlayamıyorum. Bunlar eski Tekken oyunlarından galiba dostlar. Tekken altıdan, Tekken beşten olabilir bunlar. Bu kızımızın Jin Kazama ile bir bağlantısı var anladığım kadarıyla.
涙がどうして。
Gözyaşları neden?
今 君が
Ulan robot bile ağlıyor be.
その男に会いたいという強い思い。
Onlar insanlığına ihanet ettiler.
人と同じ。
İnsanlığına ihanet ettikleri için bu gözyaşlarını akıtıyorsun.
人と同じ。
Benim insanlığım mı?
泣いている乙女を放っておくなど、私 の美学に反す。
Ulan hep derlerdi ki Pokemon'ların da bir duygusu, bir kalbi vardır.
君を彼のいる場所 へ案内してあげよう。
Robotların da mı varmış ya?
本当ですか？
Seni ona götüreceğim dedi. Jin'e mi?
お出かけの 時
Gerçekten mi? Hemen ayrılmamız gerek. Evet. Ne oldu lan? Aha, saldırı var.
適正の戦隊 ハン
Kazuya'nın çocuğu, Kazuya'nın adamları. Tekken kuvvetleri geliyor. Enemy düşman algılandı.
や無断侵入。
Ne kadar kaba. Of.
兄さん。
O kadar dövdüm, hala kabalık yaparak buraya geliyorlar dedi. Heh, bir robotluğumuz eksikti. Hadi buyurun. Hadi buyurun. Bilginiz olsun çocuklar. Sormadan cevaplayayım. Tamamen çıkıyor. Hani full sök sökülebiliyor yani. Bilginiz olsun. Sorarsanız diye dedim. Askerler. Woohoo! Anam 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 neler yapıyorum. Kafayı yemiş olmalıyım. Lan Tekken kuvveti. Yapmayacağım. Tekken'le ilgili iğrenç bir espri yapacaktım, yapmayacağım. Yapmayacağım bunu. Hayır. Şşş, tamam Mete, geçti. Geçti Mete. Yapma onu. Yapma. Ne oluyor lan? Abuk subuk öyle alevli alevli gelip şov yapmayın, kırarım kemiğinizi sizin. Şöyle ver hocam. Şuna ne dersin? Hop hop. Güzel.
Hop. Küt. Akıllı olun, yerde kalın lan. Li, li mi li? Ana. İyiymiş.
もう大丈夫だ。
Ben iyiyim.
こちらは任せてくれたまえ。
Bunu bana bırak dedi. Anlaşıldı. Allah, şov var. Böyle bir centilmene karşı yaptığın iş iş değil. What? What? Ay! What, what, what? Hoppa. O boynu kırarlar yiğit. Aslan o boynu kırar. Anam. Ne yapıyorsun lan? Mermine silahına mı güveniyorsun çakal? Aa! <laughs> Çok güzel bağırıyor lan. Aa! Aa! Oha, ben vurdum bir de havada adama vurdular. Yani hava boşluğundan dayak yedi herif ya. O derece etkili vurduysam demek ki. Gel bakayım çocuk. Genco. Hop. Hop kırk iki kırk iki kırk iki. Tak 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 tak. Güzel. Yersin ayağına kırk iki numarayı. Akıllı olacaksın. Ağzına yersin kırk iki. Ayağına ne? Uf. Siz adam mısınız lan? Tekken kuvvetleri. Oğlum olmamış. Sizi yetiştirememişler. Aferin lan. Aferin ha. Af aferin. Aferin. Bak bir de onun şöylesi var. Hop hop hop. Hop hop. Hop. Aslan. Aslan. Dövecek dövecek hadi. Hadi aslan. Hadi. Vur lan. Vur. Vursana. Vur. Vur. Vur bana. Vur. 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 Vur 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 vur. Vur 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 vur. Hop hop hop. Vur. Ay! Nefes aldırmam adama.
こっちだ。行くぞ。
Bu taraftan. Çabuk. Anlaşıldı. Arkadaş ne dövüldük ya. Ne dövdük ne dövüldük. Ne o neler oldu ya?
わしがいぬ間に鉄拳衆の質も落ちたものよの。
Senin tekken kuvvetlerinden olmaz Ece. Kendi yeteneklerinden vermen lazım askerlerine.
失敗すれば次はないと思え。
Unutma. Ben asla ikinci şansı vermem. Tekken kuvvetleri bir iş yapacaksa adam gibi yapsın.
Handle this myself.
O halde ben kendim hallederim.
Target in your sights? 捕捉できています。
Hedefimizle ilgili bir bilgi var mı?
Prepare the SWAT team.
SWAT ekibini hazırlayın. Ben gidiyorum.
Bu ablamız gelmeyeydi, bunda ne yaptığı belli değil ya. Arkadaş. G şirketiyle Zaibatsu şirketinin arasındaki kavganın ortasına kaldık ya. Gelen vuruyor, geçen vuruyor. Bir kişi de demiyor ki bak biz şunu amaçlıyoruz. Bir kişi de demiyor ki hocam bak bunun için vuruyoruz. Vurun. Vurmayın demiyoruz. Vurun ama vururken nedenini söyle ya. Lütfen. Bir babayla oğul birbirlerine kızdı, nefret duydular diye dünya yıkılıyor ya. İki kişi için trilyonlar ya. Lütfen.
私が三島家を追放された本当の理由、あ なたの頭にいた力に気づいたからではないかと思う。
Mishima ailesinin beni dışlamasının, hani kovmasının sebebinin oğulları Kazuya'nın içerisindeki şeytana tanıklık olmuş olmamdan dolayı olduğunu düşünüyorum.
I could tell by the look in his eyes that he wasn't lying.
Gözleri içerisine baktığımda doğruyu söylediğini düşündüm Lee'nin.
A few days later, I headed to Kyoto.
Birkaç gün sonra Kyoto'ya doğru gittim. Kyoto'ya.
The old guy I'd contacted with
Daha öncesinde irtibata geçtiğim yaşlı adam beni orada bekliyordu.
rundown house where we'd arranged to meet.
Ve benimle buluştu evinin bulunduğu yerde.
I'd like to know more about the mystery of the Hachijo household strength.
Hachijo ailesinin gücü hakkında daha çok şey öğrenmek istemiştim.
Decided to be straight up, which seemed to not
Ve bunun için de çok eskilere gitmek gerekiyordu.
I didn't believe in devils.
Ben şeytanlara inanmıyordum.
I had no reason to.
Buna inanmam için bir sebep yoktu.
But Lee had said to me that Kazuya's blood cursed the
Ama Lee, Kazuya'nın kanının Mishima'nın lanetiyle kaplı olduğunu söyledi ve ardından Hachijo'ya ait bir hatıra defteri, bir anı defteri bulduk.
The archive we found in the Hachijo Heihachi's wife Kazumi belonged. I arranged to meet a guy who served the Hachijo family many years ago.
Heihachi'nin karısı Kazumi'ye aitti. Belki de sonunda ve burada tanışmış olduğum Hachijo ailesinin hizmetinde bulunmuş yaşlı adam bana yardım edebilirdi.
Kazuya had inherited Kazumi's and then made an attempt to help me. But my efforts were the old man.
Ama ne kadar denersem deneyeyim nafile. Hiçbir şey bilmediğini söyledi.
Then, when I thanked him, I made to leave.
Ve ardından ona teşekkür ettim. Ayrılmak için hazırlandım.
そこの鬼さん、そこのけ、そこのけ、赤い川には水遊び、川が流れた先にも鬼さん、どこま でやつの鬼遊び。
Şeytan gitti, şeytan gitti. Kanlı gölde, uy- ırmakta oynayan, ağzında yalanlar olan şeytan gitti. Daha ne kadar buna devam edecek? Daha ne kadar oynamaya devam edecek bu şeytan? Daha ne kadar devam edecek?
He sung slowly.
Yavaşça şarkısını bitirdi, söylediklerini bitirdi.
It was a traditional nursery rhyme in the Hachijo family.
Bu bir hani e, geleneksel bir ninni gibi bir şeydi.
When I heard it, I froze.
Ben onu duyduğumda donup kaldım.
What if the demon represented a mysterious power?
Buradaki şeytandan kasıt, gizemli güçten kasıt o kırmızıyla tanımlanan şey kan ve nehir de eğer kan bağını temsil ediyorsa, bu adamın anlattıkları, bu adamın mırıldandıkları kafamda tam bir hani şok etkisi yarattı.
Red, blood, and the river symbolized a bloodline. As the old man hummed on, I shook my head in horror.
Gerçekten Kazuya şeytan olabilir miydi? Şeytanla işbirliği yapmış olabilir miydi? Sırf babasından intikam almak için. Kim bilir? Kim bilir, kim bilir, kim bilir.
Oho, Akuma!
何者
Sen de kimsin ha?
我は
Birinin
剣を極めし者
denk yumruklarla savaşmaya ihtiyacı var. Varmış. Ha.
ならば言葉はいらぬ。
O halde formaliteleri bir kenara bırakabiliriz ha?
定め。
Oha, Akuma Heihachi kavgasına mı şahit olacağız? Ne? O ne lan? Aha Akuma'yım. Seni yedim. Heihachi seni yedim oğlum. Yedim seni yedim. Yeter lan oğlunla senden çektiğimiz. Ne işmiş lan bu? Al bakalım. İşte bu. Heh. Kötü yedim. Lan yeter. Ağzını burnunu kırdımın bunu. Yeter.
Ci hanno riferito che un essere disumano è apparso in Estremo Oriente.
Bir bilgiye ulaştık. Doğudaki, uzak doğudaki insan olmayan yaratık hakkında. Demek ki o doğu, uzak doğudaki yaratık sendin. Akuma. Herkes Jin sanmıştı seni.
ジャックシック ス貴様 G 社の。
Demek ki sen misin? Jack altılar.
なん
Sen G şirketi mi? G şirketiyle misin? Bunlar da ne? Akuma'nın durumundan haberi yok bence. Bu, bu da kim?
He's not registered in our database.
Bizim data verilerimizde ona ait bir bilgi yok efendim. Bunlar Akuma'nın robotları. Şey, Akuma'nın diyorum. Kazuya'nın robotları herhalde.
La üzerim. Delirtirim. Robot. Vallahi sana yazık olur. Bana bak. Sana bir, sana benzer bir şey Street Fighter'da yok muydu ya? Senin saç modelinde bir, biri vardı lan şeyde Street Fighter'da. Hatta şey hani önemli birisi. Kimdi ya o? Hatırlayacağım, hatırlayamadım. Ağzını yüzünü kırdığımın roboti. Yeter artık. Birinin kafası çıkar, biri kaslı gelir. Ne biçim robotsunuz lan siz? Güç her şeydir. Başarısını açtığım şu dakikalarda Heihachi'yi çıldırmak fena.
貴様なかなかやるではないか。
Söylemem gerek, beni etkiledin.
名を 名乗れ。
我
Bana adını bahşet. Ben Akuma'yım.
和美殿の命に従い、うぬと三島一八に死をもたら
Seni öldürmek, seni ve Kazuya'yı öldürmek için buraya geldim.
ヘイチさんを殺してください。
Kazumi'den aldığım
そして
yetkiyle onu öldür ve ayrıca oğlum Kazuya,
和也のことも。
す。べては和美殿。
oğlum Kazuya'yı da öldür, Kazuya'yı da öldür. Her şeyi senin karın için yaptım. Ne? Karım mı? Kazumi mi?
和美が貴様にわしと和 也を殺すよう 依頼しおったじゃと。
Kaz-, karım Kazumi beni ve oğlum Kazuya'yı öldür mü dedi yani?
バカバカしい。
Heh, saçmalık bu.
その 話が本当なら、なぜ今頃になって 現れた。
Doğru olsa bile. Neden şimdi ortaya çıktın ha?
うぬらが力を持つまで待っておった。
Daha güçlü ol, güçlü olmanı ve doğru zamanı bekledim. Güçlü olacaksın ki yumruklarımız denk olsun. Kazumi'ye bir söz verdim ben. Seni öldüreceğim Heihachi. Önce seni, sonra da senin oğlunu yıkacağım. Yok edeceğim. Ah! Ulan aile nasıl bir aileymiş bu? Babası oğlunu öldürmeye çalışır. Oğlu sen baba anamı öldürdün diye anasının intikamını almaya çalışır. Ana hem oğlunu hem kocasını öldürtü, öldürtmek için adam tutar. Lan ne kadar iğrenç bir aileymişsiniz. Sizin Allah cezanızı versin ya. La böyle aile, aile birliği olmaz ya. Aile dediğin bir bağ vardır, bir birlikteliği, bir güzelliği vardır. Siz bunun içine ettiniz la. Aile böyle bir şey değil kardeşim. Sizin kanınızı, kan bağınızı ya. La sizin hayat ağacınızı böyle yakayım ya. Kökünden yakayım böyle.
決着をつけるとする。
Ah, bitirelim şu işi. Yıkımına, kıyametine hoş geldin Heihachi.
Akuma'nın gazabını, Kazumi'nin nefretini tadacaksın yaşlı adam. Mahvederim lan seni. Seni mahvederim oğlum. La hep aynı hareketi yapıp durma be. Hep aynı hareketi yapıp durma be. Allah'ın cezası moruk. Bu işi bitiriyorum artık. Ah! Hazırla kendini.
瞬戦撃。
Bin ölümü birden tattıracağım sana.
滅卒。
Messatsu!
ネイフへ落ちよ。
Cehennem seni bekliyor Heihachi!
ここまでの男か。
Beni hayal kırıklığına uğrattın.
Explosion confirmed at the Mishima Dojo.
Mishima Dojo'daki patlama onaylandı. Heihachi Mishima'ya dair hiçbir e, kanıt yok, iz yok.
まさか、母が平八と俺を殺そう としていた。
Annem beni ve babamı öldürmeye çalışmış. <laughs> Ne kadar <laughs> absürt değil mi? Ne kadar saçma. Ne saçma ama.
それに してもあの男、何か気のような力を放って。
Ama bu adam sahip olduğu güç. Ne tür güç? Bunu ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Görüşmek üzere dostlarım.